Merhaba, nasılsınız çocuklar? Allah'ım afiyet iyilik versin. Bugün kanaati konuşacağız. Büyükler diyorlar ya, kanaat tacını giyince başa ne sultana minnet ne şaha minnet. Hadi isterseniz hemen hikayemizi anlatmaya geçelim. Vakti zamanında Bağdat şehrinde altı yetim çocukla ortada kalan ihtiyar bir kadının hikayesi. Bu ihtiyar kadıncağız yetimlere sahip çıkarak onların ihtiyaçlarını gidermek üzere çırpınır dururmuş. İşte ev işlerinden ya da temizliğe gittiği evlerdeki işlerden arta kalan zamanında da elde ettiği yünleri eğirerek ip yapar ve o ipleri pazarda satarak bir şekilde çocukların ihtiyaçlarını, geçimlerini sağlamaya çalışırmış. Yine böyle eğirdiği ipleri pazarda satmak üzere bir torbaya doldurmuş ve yola çıkmış çocuklar. Tam pazara doğru gelirken devrin büyük alimlerinden Abdülkadir Geylani Hazretleri talebeleriyle aynı yoldan bir başka yere doğru gidiyormuş. İhtiyar kadınla karşılaşmışlar. Kadın edeple kenara doğru çekilerek tanıdığı için Hazrete ve talebelerine yol vermek istemiş. Abdülkadir Geylani Hazretleri o güne kadar hiç yapmadığı bir şekilde durmuş ve kadına doğru dönerek "Hayırdır hanım anne, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Hem talebeleri hem kadıncağız çok şaşırmışlar. E, mahcup bir vaziyette kadın, efendim e, işte öksüz ve yetimlerim var, e, onların ihtiyaçlarını karşılamak üzere altı yüz dirhem kadar ip eğirmiştim, onu pazarda satmaya gidiyorum der. Abdülkadir Geylani Hazretleri tebessüm ederek e, istiyorsan senin yerine ben satayım o ipleri deyince kadıncağız şaşırmış, bir şey diyememiş. E, buyurun efendim diyerek torbayı Hazretin önüne bırakmış çocuklar. Abdülkadir Geylani Hazretleri kadının yere bıraktığı torbayı almış, şöyle bir tartmış. Evet demiş, altı yüz dirhem kadar ip. Sonra ya Allah Bismillah deyip torbayı sallamış şöyle bir çocuklar ve hemen yakındaki evlerden birinin düz damına doğru fırlatmış. Kadıncağız çok üzülmüş tabii. Kendi kendine düşünmüş, eyvah demiş, ipten de olduk, torbadan da olduk. Ne yapmaya çalışıyor acaba diye böyle üzüntüyle kendi kendine düşünmüş kadıncağız. Talebeleri de şaşırmışlar. Torba henüz o fırlatılan düz damın üzerine düşmeden gökyüzünden böyle iri bir kartal süzülerek gelmiş, pençelerini torbaya takmış, torbayı almış ve yükselip uçup gitmiş.
Abdülkadir Geylani Hazretleri kuşun arkasından bir müddet baktıktan sonra ihtiyar kadına dönerek demiş ki, anneciğim bir hafta sonra gel inşallah paranı al bizden. Kadıncağız peki demiş, dönmüş evine gitmiş ama bu arada içi içine sığmıyor tabii. altı yüz dirhem ip zar zor bulduğu günlerle eğirmiş, götürüp pazarda satacak, belki üç akçe, belki beş akçe, çocuklarına bir haftalık, on günlük neyse yiyecek alacak. E ondan da olmuş, artık evdekilerle idare ederiz, bir hafta sonra Allah kerimdir diyerek kanaat sahibi olduğunu göstermiş, büyük bir teslimiyetle bu işte mutlaka bir hayır var diyerek evinin yolunu tutmuş. Tabii talebeleri soramamışlar ne olduğunu. Abdülkadir Geylani Hazretleri de herhangi bir açıklama yapmamış, gideceği yere doğru yola çıkmış. Bu arada çocuklar o beldeden bir hayli uzak bir yerde, okyanusun ortasında bir gemi büyük bir fırtınaya tutulmuş. Ceviz kabuğu gibi sallanıyor gemi. Ama nasıl devasa dalgaların arasında bir iniyor, bir çıkıyor, bir kayboluyor, bir görünüyor. Tayfalar oradan oraya koşturuyorlar. Yelkenleri tutmak için, gemiyi dengede tutmak için büyük bir gayret sarf ediyorlar. Hem de denize düşmemek için çok büyük bir çaba sarf ediyorlar. Bu arada gemide Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ticaretle uğraşan zengin üç tane tüccar arkadaşı da var. Bunlar Abdülkadir Geylani Hazretlerini çok seviyorlar ve ticaretle uğraşıyorlar. Bu fırtınaya yakalanınca ellerini açıp dua ediyorlar. Ya Rabbi, bizi bu fırtınadan selametle sağ salim kurtarırsan Abdülkadir Geylani Hazretlerine beş yüz altın bağışlayacağız diye ahdü peyman ediyorlar. Kendi aralarında Allah'a adakta bulunuyorlar çocuklar. Neyse, fırtına Cenab-ı Hakk'ın hikmetiyle, inayetiyle diniyor. Gemi durgun sularda yavaş yavaş seyretmeye başlıyor. Bir müddet sonra da duruyor, artık hiç hareket etmiyor. Herkes güverteye toplanıyor. Kaptan da çıkıyor tabii ortaya ve e, geminin neden hareket etmediğini soruyor yolcular. Kaptan diyor ki ana yelkenimiz yırtıldı. E, dikelim diyorlar. E, ama e, altı yüz dirhem ip lazım. Maalesef elimizde ip olmadığı için bir şekilde bekleyeceğiz. Belki bir gemi geçecek. E, onunla ip alışverişi yapacağız, dikeceğiz. Ne bileyim ne yapacağımızı ben de bilmiyorum diye böyle konuşurken bir anda gökyüzünden iri bir kuşun gemiye doğru alçaldığını görür herkes. Pençelerinde bir şey taşımaktadır. Yaklaştıkça o taşıdığının bir torba olduğunu, bir bez çuval olduğunu görür herkes. Kuş alçalır, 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 geminin üzerine gelir ve o torbayı gemiye bırakarak tekrar yükselip bulutların arasında kaybolur.
Tayfalardan birisi hemen torbayı açar ki bakar içinde altı yüz dirhem ip vardır. Yani baya baya büyükçe o geminin yelkenine dikmeye yetecek kadar bir ip. Hemen geminin yelkenine dikerler, sonra tekrar yola çıkarlar ve sağ salim şehre ulaşırlar. O üç tüccar verdikleri söz gereği hemen Abdülkadir Geylani Hazretlerinin yanına gelirler ve hadiseyi baştan sona anlatırlar. Sonra da aralarında topladıkları beş yüz altını bir kese içerisinde Abdülkadir Geylani Hazretlerinin önüne koyarlar. Bu arada bir hafta geçmiştir. Öksüz ve yetimlerin ninesi ihtiyar kadın Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kapısına gelir, hafifçe tıklatır, kapıyı açan dervişe durumu anlatır. Derviş hemen içeriye haber verir. Abdülkadir Geylani Hazretleri keseyi alarak kapıya çıkar ve kadın ana hoş geldin, senin ipinin parası geldi. Allah senden razı olsun. Hem müminleri, Müslümanları büyük bir müşkülden kurtardın, hem de karlı bir alışveriş yaptın inşallah diyerek keseyi uzatır kadına verir. Kadın o kesenin çok fazla olduğunu söyleyince Abdülkadir Geylani Hazretleri hayır der. Bu kese öksüzlerin ve yetimlerin hakkıdır diyerek kendisine teşekkür eder ve kadını uğurlar. O günden sonra kadın çok iktisatlı ve yine kanaat ehli olarak yaşamaya devam eder. O parayla öksüz ve yetimlerini çok güzel bir şekilde yetiştirir. İşte sevgili çocuklar, hani anlatımızın başında söylemiştik ya, kanaat tacını giyince başa ne sultana minnet ne şaha minnet. Allah Azze ve Celle kanaatten bizi ayırmasın inşallah. Kanaat ehli olmak gerçekten büyük bir erdem. Evet, bugünkü bölümümüzde bu kadar. Yarın inşallah yeniden görüşeceğiz. O vakte kadar sağlıcakla kalın.